Evet Kıbrıs Postası takipçileri, Kıbrıs Postası ekibi olarak Maraş'tayız. Burada vatandaşlar yoğun bir şekilde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gelişini bekliyorlar. Ancak tabii ki Covid-19 testi olmayanlar, PCR testi olmayanları içeri almıyorlar. Onun dışında burada vatandaşların coşkulu bekleyişi devam ediyor. Biz de birazdan içeri girip size gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Biz takipte kalmaya devam edeceğiz.
Memnun olduk. Kendi topraklarımız, halkın istediği bir şeydi. Çok memnun olduk.
Peki Sayın Erdoğan'ın gelişiyle ilgili düşünceleriniz?
Çok çok mutluyuz. Onu bekliyoruz burada. Halkımızın, milletimizin, vatanımızın gururu. Seviniyoruz yani bu duruma.
Vallahi 40 yıldır atıl durumda olan bu yerin artık bir şekilde yani insanlığın hizmetine verilmesi, iki toplumun yani yakın işbirliği içerisinde bu yerin Kıbrıs Türk'üne ve Kıbrıs Rum halkına yarar getirmesini düşünüyorum.
Tüm insanlık için güzel bir açılıştır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Faydalı bir şeydir bence. Kapalı kalması zararlıdır. Herkes için aynı durumdadır. Kıbrıs için, Güney için aynı durumdadır. Açılması bizim için çok güzel.
Sayın Erdoğan'ın gelişiyle ilgili neler?
Gurur duyuyoruz. Saygılarımızı sunarız kendisine.
Bugün gerçekten Kıbrıs Türk halkı için gerçekten çok önemli günlerden bir tanesi. Özellikle Türkiye Cumhurbaşkanımızın burada bizi şereflendirmesi bizi gerçekten onurlandırdı, gururlandırdı. Ve bizler de <clears throat> onu görebilmek için buraya geldik. Maraş açılımıyla ilgili gerçekten Kıbrıs Türk halkı olaraktan gerçekten bizim bu sorunun çözülmesine ihtiyacımız var. Yani ne kadar da Avrupa, dünya buna karşı çıksa da biz Kıbrıs Türk halkı olaraktan artık ambargolardan çok sıkıldık. Ve artık dünyanın bizi bir şekilde görmesini, sıkıntılarımızı görmesini istiyoruz. Bugün diğer güney kesiminde çok farklı ekonomik ortamlar, rahat bir ortam varken kuzeyde maalesef böyle rahat bir ortam yok. Bu da ambargolardan kaynaklanan bir durum. Umarım ki benim düşüncem, benim görüşüm Bana göre dünyanın lideri olan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle biz bu sıkıntılardan kurtulacağız. Güzel günler bizi bekliyor. En azından çocuklarımızı bekliyor diye düşünüyorum.
Covid testi olunca alacaklarmış.
Peki Maraş açılımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Boşa geldik yani. Güzel oldu ama hüsranla bitiyor galiba. Yani insanlar geliyor, boşa dönüyor.